Merhaba, bugün sizlerle birlikte dünya üzerindeki en soğuk yerlerden biri olan kutup bölgelerinin neden bu kadar dondurucu olduğunu keşfedeceğiz. Kuzey ve Güney Kutbu, ikisi de yılın büyük bir bölümünde buzla kaplı ve sıcaklıklar eksi elli derecelere kadar düşebiliyor. Peki neden? Öncelikle kutupların bu kadar soğuk olmasının en büyük sebebi güneş ışınlarının geliş açısıdır. Dünya yuvarlak olduğu için güneşten gelen ışınlar ekvatora dik açıyla ulaşırken kutuplara çok daha eğik bir açıyla gelir. Bu da aynı miktarda ışığın daha geniş bir yayılmasına ve daha az ısı enerjisi bırakmasına neden olur. Üstelik bu ışınlar atmosferden geçerken daha uzun bir yol alır. Yani daha fazla enerji kaybeder. Sonuç, kutuplar güneşten gelen enerjiyi ekvatora göre çok daha az alır. Bu da onları sürekli soğuk tutar. Bir diğer sebep ise güneşlenme süresi. Kış aylarında kutup bölgelerinde haftalarca, hatta aylarca güneş hiç doğmaz. Bu kutup gecesi sırasında hava sürekli soğumaya devam eder. Güneş görünmediği için ısınma da olmaz. Ayrıca kutuplarda geniş buz ve kar örtüleri bulunur. Bu beyaz yüzeyler güneş ışınlarını çok büyük oranda geri yansıtır, yani gelen azıcık ışık bile yer yüzeyine ısı olarak geçemez. Hemen uzaya geri döner. Bu da sıcaklığın daha da düşmesine neden olur. Son olarak kutup bölgelerinde nem oranı çok düşüktür ve atmosfer çok incedir. Bu da ısıyı tutacak bir battaniyenin olmaması anlamına gelir. Yani gündüz birazcık ısınsa bile gece hızla tekrar soğur. Kısacası kutuplar sadece dünyanın kenarlarında oldukları için değil, güneş ışığını azalıp aldığını da tutamadıkları için bu kadar soğuk. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.